Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz eser Wonderland. Kendisi hakkında düşüncelerime geçeceğim ama arkadaşlar bunun hakkında YouTube'da bir video görememek beni üzdü. Yani bence kötü bir eser değil. Bence incelemeyi hak eden bir eser. İncelemesini bu yüzden yaptığımı düşünüyorum. Hadi incelemede nelerden bahsettiğime geçelim hemen arkadaşlar. Ben incelemelerde ilk önce hikayenin birinci chapter'ından bahsediyorum. İkinci olarak temel olarak baskı kalitesinden bahsediyorum. Beni rahatsız eden durumları falandan bahsediyorum. Üçüncü olarak da bu eser hakkındaki düşüncelerim veya işte yayın evini eleştireceğim falan konulardan bahsedip videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Benim bahsettiklerim bunlar. Hemen hikayeden geçelim. Hikayemiz şöyle başlıyor arkadaşlar. Yuko aniden küçülmüş bir şekilde buluyor kendini. Ya bu arada Wonderland anlamı Alice Harikalar Diyarı'na bir gönderme olarak düşünebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani şaşırtılacak bir şey olmasın. Küçülme durumu komple bu hikaye bir Alice'e gönderme. Alice Harikalar Diyarı'na bir gönderme olarak yapılmış gibi duruyor. İlk cildini okuduğum kadarıyla. Bunu da belirteyim istedim. Şimdi temel olarak hikayemiz Yuko'nun kendisini küçük bir şekilde bulmasıyla başlıyor. Ve bu büyümesiyle beraber köpeği devasa bir şekilde yanında beliriyor. Köpeği bunu yalamaya başlıyor. İşte benim insanım falan modunda. Yalamaya başlayınca Yuko bir şey fark ediyor. Onu yalaması bile onu şey yapıyor ve bunun bir rüya olmadığını anlıyor. Yani her şey devasa olsa siz de rüya anlarsınız. Sonra aşağı iniyor arkadaşlar. Ailesini görüyor. Ailesi de küçülmüş. Sonra kendi kedilerini görüyor. Yukarı, yukarı çıkın falan diyor ailesi. Neden böyle dediğini merak ediyoruz tabii ki. Ve sonra kedi çıkıyor. Ailesini oracıkta öldürüyor Yuko'nun. Yuko köpekle beraber köpeğin üstüne binerek odasına çıkıp kapıyı köpeğin yardımıyla beraber kapatıp oradan bir falçata alıp kediyi kendinden uzaklaştırıyor. Kedi içeri giriyor tabii ki arkadaşlar. Aksiyon olmak zorunda çünkü. Falçatayı alıp kediyi kendinden uzaklaştırıyor ve sonra köpeğiyle bu olayların neler olduğunu öğrenmek için yol atılıyor. İlk chapter'ımız bu şekilde. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir diyorum. Temel olarak hikayemiz bu. Baskı kalitesinden bahsetmek istemiyorum. Hakaret edebilir miyim diye düşündüm bir an. Yani başlayalım. Şömimizden başlayalım. Yani rezalet. Yani en kötü şömimiz bunlar da. Komik şeyler mi bunlar mı diye tartışmaya gerek yok abi. En kötü şömimiz Marmara'da ya. Cidden rezalet ya.
Hiç hoş değil. Hiç hiç hoş değil. Ufak bir aradan sonra geri dönüyoruz. Bir şey oldu. Bir olaylar oldu. Hiç beğenmediğim bir şömiz. Tabii ki mürekkep akıtma. Tabii ki beyaz ocak. Tabii ki de mürekkep akıtmasız manga mı olur? Var arkadaşlar. Denedim. Yani şimdi istiyorsanız gözünüzün önünde deneyeyim. Son sayfada karanlık bir şey var. En karanlık yeri. Bu arada şöyle bir şey belirteyim. Bu mürekkep akıtma elinize sürterseniz oluyor. Yani okurken herhangi bir mürekkep akıtma olmuyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani yanlış bir bilgilendirme olmasın. Şimdi şuraya sürtüyorum. Şöyle bir mürekkep akıtmamız var. Yani o kadar abartılacak değil ama ben mürekkep akıtmayı elime gelmeyince İngilizceler gibi olsun istiyorum. Akıtmasın abi. Niye akıtıyor mürekkep? Yani üzüyor yani bu durumlar beni. Ben bir şey demek istemiyorum. Yani söyleyecekler başka ne kaldı? Arka göstermeden bahsetmeme gerek yok. Türkçe mangaların hepsinde, hatta İngilizce'de bile olduğu için. O mangada da tabii ki arka gösterme mevcut. Türkçedeki kadarıyla. Yani o kadar abartılacak kadar büyük. Yani çoğu sayfa zaten siyamsı olduğu için arka o kadar gözükmüyor gibi olabilir ama aynen beyaz bir penada gelince böyle arka böyle sırıtıyor. Bak ben buradayım yapıyor. Sonra sen de bir yapıyorsun. Ne yapıyorsunuz ya? Adam gibi kağıda basın şunu diyesiniz geliyor ama yani İngilizce'de bile bu arka gösterme olduğu için Türk yayın evlerine hiç kızamıyorum. Yani bizim İngilizce gibi İngilizce baskı kalitesini geçmek gibi amacımız zaten hiç yok. O konuda sallayın. Yani bir şey demek istemiyorum daha fazla. Yani kendi düşünceme geçiyorum. Baskı kalitesini artık bitirmek istiyorum. Yani çünkü hakarete kayabilirim böyle giderse. Wonderland bana kalırsa ortalamanın üstü okunabilecek bir eser. Ben beğendim kendisini. Bunu belirteyim. Beğendim yani. İlk cildini okudum. Beğendim. Devamını da okuyacağım. İnternetten okumaya niyetim yok. Marmara Çizgi büyük ihtimal bunu telifi biterken mi basar? Telifini bitmesine böyle birkaç ay kala dördünü birden mi çıkartır? Yoksa bir daha asla çıkartmaz mı? 3-5 yıl boyunca cilt çıkartmaz mı? Bilmiyorum. Öyle bir yayın belli olmuyor. Breaker 2022'de mi 2021'de mi ne çıkmış en son cildi. Tabii yenisini duyurdular buradan. Bilmeyenler olursa Breaker bitiyor arkadaşlar. 8, 9 ve 10. cildi Marmara Çizgi duyurdu arkadaşlar. Breaker almak gibi niyetiniz varsa Breaker serisi bitmiş olmaktadır. Ama bu sanırım yanlış bilmiyorsam ilk partını bitirdiler. Bir daha da zaten devamı gelmez büyük ihtimal. Devam partlarını da alacaklarını sanmıyorum. Bunu da belirteyim. Önemli olan şeyleri söyledim. Ben bu eseri beğendiğimi tekrardan belirteyim. Herkesin alıp okumadan önce tabii ki bu bilgilendirmeyi hep yapacağım burada. Girin internete arkadaşlar. Açın. Birkaç caption'ını okuyun arkadaşlar. Gidin lütfen arkadaşlar okuyun. Yani birkaç caption'ını böyle kapağı güzelmiş ay alayım falan yapmayın artık yani. Ekonomik durumumuz iyi değil. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyorum. Yani gidin okuyun internetten. Bunun etik durumları falan artık tartışmaya kapalı bence artık. Yani alın okuyun.
Sonra beğendiyseniz alın. Ben öyle yapmayan biriyim. Çünkü kendi paramı azıcık da olsa kazanabilen biriyim ben. Her zamanlı bir işte çalışıyorum. Bu yüzden benim için o kadar sıkıntı değil. Ben beğeniyorum. Beğenmediğim eserlerde direkt burada beğenmedim diyebiliyorum. Ve büyük ihtimal beğenmediğim eserlerin hepsi satılacak. İkinci el uygulamalarına yükledim. Hepsini satmayı düşünüyorum. Umurumda değil o eserler. Bu eseri denemenizi isterim ama bundan tabii ki çok daha kaliteli işler var. Onları da okuyabilirsiniz ama Wonderland'e bir şans vermenizi istiyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Videomu izlediğiniz için konuşamadım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın diyorum.